Engeller çıkacak önümüze. Mesela bu hafta da eşim pide aşerdi. Aşermiş yani.
Kaşarlı var. Soğuyunca bir tık şey de oldu. Ama lahmacun da soğuktu, yedim.
Evet, bu iyi gibi duruyor. İnşallah iyidir. İyi miyiz? Bakalım. Evet, iyi duruyoruz. Eser Yenenler geri döndü arkadaşlar. Vallahi döndük ya arkadaşlar. Zorlu korona sürecinden sonra, yani şu diyete girdiğimden beri başıma gelmeyen kalmadı arkadaşlar. Yani evin şöminesi yandı, kedimiz korona oldu, üstüne ben korona oldum. Ama yılmadım arkadaşlar. Diyete devam etmek için tekrar buradayım. Devam edeceğim. Tabii bu korona döneminde biraz diyete ara verdik. Hastayız sonuçta. Yani o sıra insan kendine iyi bakmak zorunda. Tat ve koku gidiyor. O tat ve koku gittiğinde de şöyle bir şey oluyor. Yani tat ve koku acaba geldi mi diye çok denemelerim oldu. Ondan sonra bazı özlediğim tatları hani ulan bunu alamıyorum, bunu alamıyorum, bunu da ya bunu da mı alamıyorum ya Allah Allah bunu da mı tadını alamıyorum diye denediğim. Ve mesela tabii ki beynin yine oyunları, hazır hastasın ve ne zamandır karbonhidrat almıyordun, makarna, börek, pilav, onları bir al bakalım ne oluyor. Tadı yok olsun, bir al yani sen. Vücut zaten kontrolü tamamen ele geçiriyor. Tamam ben iyileşeceğim ama bak bak şartlarım var diyor. Makarna ye diyor falan filan. Biraz diyet olayı dağıldı. Dağılsın da zaten Allah'tan toparladık. Yani öyle böyle bir durum olmadı aslında tabii. Enteresan yani o vakalardan biri olmak, korona çok iyi korunurken yani hiç beklemiyorken. Hatta insan ilk olduğunda nereden geldi bu acaba diye böyle bir sorguluyor çevresini öylesini. Hakikaten hiç kimse olmadı yani. Bir tek ben oldum yani. Hani konuyu harbiden anlayamadım yani. Nereden geldiğini arıyorsun, bulamıyorsun. Ondan sonra işte Berfular hani çocuğuna, ailene zarar gelmesini istiyorsun. Onları hemen yolluyorsun. Hemen yolladım falan filan. Hemen dedim işte anlattık Berfu'nun kanalında yani yolladık falan. Birden kurduğun düzen, aile, herkes gidiyor. Tek başına yatakta yatıyorsun abi. Çocuğum vardı falan, karım vardı benim, ev, düzen kurmuştuk falan, gitti, yok. Olayın en dramatik yanı bu oldu yani. Hani bir başta böyle yalnız falan, hastasın falan, kimse de yaklaşamıyor. Tat ve kokunun gittiği ve çok acıklı bir şekilde gece yatarken tırstığım bir an var. Tat ve koku gitti. Acaba başka şeyler de olur mu diye. Hani olayın mizahi yanının çok ötesinde daha böyle gergin anları da vardı. Onu bir izleyelim.
Evet, Korona Bey. Bugün 5. günü galiba. Net bir şekilde koku almadığımı yeni fark ettim. Ama çok netmiş yani. Normalde hepsi her şey grip gibiydi. Korona hissiyatı veren tek olay bu oldu yani. Burnundan hiç neredeyse koku almıyorum. O biraz şey yaptı. Adeti bu yeni bir virüs dedirtti. Sevgili insanlar, bunu videoyu izleyenler. Enteresan. Bütün dünyada vaka sayıları ona buna konuşurken o rakamlardan biri olmak enteresan bir duygu. Yani En baştaki kadar korkmuyorsun da yine de bir vakasın yani. Tam olarak çözümü hala da bulunamamış bir vakasın. Enteresan bir duygu. Aklının bir yerinde bu kötü ihtimalle oluyor yani. Tribe giriyorsun. Ama inşallah biz iyiye gidiyoruz. Bir sıkıntı yok. Çok şükür. İnşallah da olmayacak. Önemli olan biricik eşim, yavrum etkilenmesin bu süreçten. Onun dışında atlatırız evvelallah. Bye bye.
İşin işte enteresan kısmı ateş çok fazla olmadı bende. Ateş meselesi yani ilk 2 gün oldu. İlk iki gün, ikinci gününde acayip bir terledim ve böyle hani 20 tişört falan değiştirerek terlediğim bir gün oldu ve o gün ertesi gün ateş konusu çok kalmadı. İşte ilaçlarımı kullandım falan. Hani o devletin verdiği ilaçlardan bir tanesini kullandım ama şimdi herhalde şartlar değişiyor. Hani daha aşısı falan bulunuyor herhalde. Enteresan yani hani o sıra birden ilaç geliyor, içiyorsun yani. Bunun için ilaç yapmışlar diyorsun. Kapına kadar bir doktor getirmiş. İçiyorsun, onu içerken de bilemiyorsun çünkü her şey grip gibi oluyor. Grip gibi başladı yani. Normal soğuk algınlığı pozitif çıkınca ama daha hasta olup nefesim daralacak mı deyip falan filan tat koku için daha büyük bir panik oluyorsun. Ama olay gripin ötesine geçmiyor yani çok ciddi bir durum yoksa. Yani 5 ve 7. günlerde işte biraz böyle kritikmiş yani. O günleri biraz böyle bekliyorsun. Kendi nefesini dinliyorsun falan filan. O günlerde biraz tribe giriyorsun. Onun dışında biraz grip gibi geçiyor açıkçası. Hala tadı, tat, koku geri gelmeye başladı ama az az gelmeye başladı.
6. gün burun spreyi. Devletin gönderdiği ilaç. Bundan kullanıyorum her gün. Minosel baş ağrısı için. Bol su ve bir gecede üstümden çıkan tişört. Bir günde terlediğim tişörtler falan fişman. Havalandırıyorum odayı. 6. gün. Güzel uyandık çok şükür.
Ailem geri döndü. <laughs> Aileme kavuştum. Ondan sonra enteresan gerçekten yani işte bir de benim her yerde haber olunca işte eve gelen <laughs> market falan filan temassız teslimin kralını yaptılar. Yani hani hakikaten o hani beni seven güvenliklerin falan uzaktan bakışları, böyle kendi kendime yürüyüşe çıkıyordum yani kendi evin oralarda. İyi günler Eser Bey falan hani bana bakmadan hani <laughs> direkt böyle nefesim gelmesin diye yıllardır birlikte olduğumuz yardımcım İlhan Okay. Artık yardımcı da değil, kardeş, dost, akraba olduğumuz İlhan Okay bu odanın <laughs> şu penceresinden konuştu benimle bir tek. Şu kadar uzakta.
Hepimizi çekelim ya. Bu da bir tarihe düşsün bu anda. İlhan Bey, sizde bir kırıklık yok mu?
Çok hafif var.
<laughs>
Böyle belime sanki soğuk bir şeyler giriyor. Su böyle
Ama mesafeyi koydunuz bana, böyle camlardan sesleniyorsunuz bir tek.
ben daha içeriye girmem.
<laughs>
Daha içeriye girmem.
Bu muyuz artık?
Yani. <laughs>
Keyfimiz yine FIFA. Koronada bile FIFA'yı bırakmadık. İlhan Bey cam kuşu oldu.
Böyle.
Sen benim bundan sonra cam kuşumsun.
Bence camda daha iyi. Ben bundan sonra sorumluluk da almam, evin içine de girmem.
<laughs>
Çünkü Berfu var ya der ki ilan aman. O demeden ben girmem.
Tamam. Sen benim cam kuşumsun artık. Bu espri kaynamasın araya. Hadi bay bay. İnanılmaz. Evet, böyle oldu yani. Ve tabii ki dostumuz FIFA'ydı ve oyun oynamak kafayı dağıttı. Çünkü oyun oynayınca hani düşünmüyorsun, nefesti bilmem neydi. Alıyor muyum, hasta mıyım, daha mı kötü oluyorum? Oyuna dalıp gidiyorsun. Gerçekten oyunun hastalığı olduğunu biliyorsunuz ben de. FIFA 21'de çıkınca zaten coştum falan. Ultimate Team aktık. Bu arada kesinleştirdim, kafada da netleştirdim. Önümüzdeki haftalarda güzel bir Twitch yayınına başlayacağım. Yani girip oyun oynayacağız. Bizim ekipteki çocuklarla da, oyun oynamayı seven ekiple de girip oyunlar oynayacağız Twitch'te. Zaten şu odaya tıkılmak ve şu odada bütün günü geçirmekle ilgili bütün tecrübeleri edindim. O yüzden Twitch'te de bol bol oyun oynayacağız efendim. İşte dediğim gibi diyet biraz dağıldı. En son bir tartılırız bakalım ne çıktı. Ona göre de başlayacağım. Yani 118'lerde bırakmıştık galiba. Yani tartılmadım ben. Bir ara tartıldım, bir tırstım kiloyu görünce. Hani sözümüz söz yani. En baştaki sözü bir kere yerine getirmek zorundayız yani. O 110'u göreceğiz yani. Hani bu yıl bitmeden o 110'u göreceğiz. Evde yansa, <laughs> korona da olsak, o da olsa. Yani dediğim gibi burada hani kilo vermenin, hani diyet yapmanın bir sürü versiyonlarını izliyorsunuz yani. Diyet yapmak ne kadar zor dedik ama ben bu kadar da zor olacağını hiç düşünmemiştim gerçekten. Ama ya bu çevren, ortam, her şey ya bu konuya müsaade etmesi lazım. Bana müsaade etmiyor ama dediğim gibi bırakmadan savaşmaya devam ediyoruz dostlar. Önümüzdeki haftadan itibaren yılbaşına kadar 110 kiloya varacağız. Kaç kiloysam 110 olacağım, hiç fark etmez. Fazla iddialı oldu ama. Yani gireceğim işte diyete. Yapacağım ben her haftada ne yaptığımı buradan size bildireceğim sevgili dostlar. Bu hafta çok güzel bir diziye başladım. Mutlaka izleyin diye. Çok güzeldi. Berkun Oya'nın Bir Başkadır diye bir Netflix'te dizi başladı. Çok iyiydi. Çok güzel başladı. Daha bitirmedim. Çok güzel. Zaten Berkun Oya'nın ben bütün uzaktan bir hayranıyım yani. Kendisiyle tanışmadım ama bütün eserlerini neredeyse izledim. İlk Yangın Doğası'nı izlemiştim Devlet Tiyatrosu'nda. Allah Allah, bu Devlet Tiyatrosu gibi bir oyun değil. Bu özel tiyatro kokuyor bu oyun <laughs> demiştim. Ülkü Duru oynuyor. Aliye'deki annem. İnanılmaz bir oyundu gerçekten. Yangın Duası. Sonra zaten özel tiyatro <laughs> dedim. Özel tiyatro Tiyatro Kre'yi kurdu Berkun Oya. Orada bütün oyunlarını işte güzel şeyler bu tarafta, Bayrak, başka ne vardı? Yani bayağı oradaki bütün oyunları izledim işte. Zaten Bartu'yu, Öykü falan da oradan tanıyordum. Ve çok aynı kadro neredeyse, yani çok iyi bir kadroyla şahane bir dizi gelmiş yani. Çok gerçekliğin böyle damarına basa basa yapılmış. İşleri çok seviyorum ben. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Emeği geçen herkese mutlaka izleyin dostlar. Evet, dediğim gibi sevgili dostlar başladık. Tatlı tatlı spora da başladık. İşte Berfu'yla, Kuzey'le. Berfu'yla yürüdük. Kuzey'le yürüdük. Berfu'yla yürüdüm. Sonra Kuzey'le yürüdüm. Tatlılığa bakayım, çok güzeldi. Kuzey uyuyakaldı yürürken. Geri getirdim sonra. <laughs> Çok tatlıydı. Evet.
Geri döndük sporumuza. Artık varız.
Ben çok güzelim şu an.
Evet ya.
Küçük ayıcık gibiyim.
Hakikaten çok güzelsin ya.
Koca.
Sen sonbaharla birleşince coştun ya tip olarak.
Evet, benim mevsim sonbaharmış. Tipim mipim hep kahverengi benim ya.
Ben her mevsim aynı mıyım? <laughs>
Sen kışsın, kış net.
Nasıl kışım?
Termalsin yani. Her yerin ısıtıcı gibi senin, baksana.
İşte bu.
Şaka.
Al sana bir iltifat. Her yerin ısıtıcı gibi. Koronadan sonra sporumuza, yürüyüşlerimize başladık. Kolay değil. Yavaş yavaş başladık.
Ama güzel, bu havalarda yürüyüş yapmayı daha çok sevdim ben.
Ben de.
Yağmur falan. İyi oluyor.
Esmese güzel olur da esince biraz titretiyor.
Evet, esince biraz kötü ama keşke sen de ayıcık gibi giyinseydin. Ben hiç üşümüyorum.
Ben de üşümüyorum canım. Kendine iyi bak.
Güle güle kocam.
Başarılar. Bugünkü yürüyüşümde Kuzey beni yalnız bıraktı. Uyuyakaldı. Emmi. Uyuyakaldı. Çok iyi. Evet. Dostlar bir de yani bu sene EYS yapmayacağız. Yapmama kararı aldık. Zaten ben işte korona olmuşum. İnsanlar bir korona program gel git. Konuk çağırsan kimi çağıracaksın? Zaten o herkes bir panik. İzleyici olmayacak. Bir tadı olmayacak diye. Şu an için televizyona EYS yapmama kararı aldık. Zaten YouTube, Twitch falan. Yani bir şöyle bir kendi evimden, kendi bulunduğum ortamdan yayın yapmayı da sevdiğim için bu sene böyle bir aksın bakalım. Nereye gidecek? EYS'yi tabii ki belki onu da dijitale yaparım. Yani enteresan süreçler yaşıyorum. Kendi içimde de büyük değişimler yaşadım. Bu korona sürecinden sonra mesela yelkenli kursuna başladım. Şey olur ya işte o günden sonra hayat bu. Ne olacağı belli mi olur işte ölümlü dünya. Hayatta ne istiyorsan onu yap, yelkenliğe başla gibi bir ses duymadım içimden. Çünkü arkadaşlarım gidiyordu. Ben de daha önceden istiyordum gitmeye, gidiyorum öyle bir şey yani. <laughs> Ama güzel oldu. Bunların görüntülerini önümüzdeki hafta paylaşacağım. Yelkenli kursuna başlıyorum. Güzel. Değişik şeyler. Değişik bir sene olacak yani arkadaşlar. <laughs> Bakalım kaç kiloyuz ve 110 olmak için kaç kilo vermek zorunda kalacağız. Öpüyorum çok.
Tombik.
We are back.
Korona reis.
<laughs> Geri döndüm ama korona morona varım.
Varım diyor.
Yılbaşına kadar halledeceğiz. Çok kilo almış mıyımdır?
Aldım bence. Çok almış mısın da zannetmiyorum çünkü bence bir süzülme vardı. Ben ilk geldiğimde ve sende bir süzüklük vardı. Söyledim sana da bunu.
Ha.
Ama sonrasında o süzüklüğü gidermek için vücudun <laughs> bütün çabasını ortaya koyduğu için o süzüklük gitti biraz.
Tepkiler mi verdim?
Yanaklarında bir elmacık kemikleri, bir pofidiklik.
Aşkım neler atlattık, boş ver.
Gel bir tartıl bakalım ne kaç kilosun bir görelim.
Korkuyorum. Hiç istemiyorum.
Yiğidin harman olduğu yere çık bakalım. Öyle denmezdi gerçi ama olsun. <laughs> Er meydanında görelim seni. Evet şimdi oldu bak.
Çok korkuyorum.
Korkma korkma.
Korkuyorum.
Çık bakalım patatişko.
Korkuyorum.
120.7. En son kaçtın?
Unuttum. 118 bir şeydim. Ama şu an biraz şişim. O olabilir mi o?
Hayır olamaz. Niye şiş olduğunu söylemek ister misin? Dün hem 2 paket cips yedin hem de çikolata yedin.
Dizi izledik ama. Dizi izledik.
2 paket cips yiyerek kimse dizi izlemiyor bence.
Ama dizinin en heyecanlı yerinde ağzımıza bir şey sokmazsak nasıl anlarız heyecanlı olduğumuzu?
<laughs>
O değil de squat'a ne zaman geri döneceğim?
Bilmiyorum da çok kaybetmişsin. Eski şeyin yok.
Gitmiş mi o şeyim?
Squat atikliğin kalmamış aşkım.
Şişman olacağımız bazı şeyler yapmışız.
Üzülme.
Geri döndük. Sorun değil.
Bence yılbaşına kadar neredeyse 2 ay var.
Evet.
1,5 ay var.
1,5 ay var. 1,5 ayda 110'a
1,5 ayda insan gibi sıkarsan dişini güzel kilolar verirsin. 115'ler, 114'ler, 113'ler. Görülür bunlar.
geliyoruz. Bırak yılmadık. Örnek olsun herkese. Bu iş böyle kolay değil.
Korona bizi durduramazsın. Hoşçakal kocam.